Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın camını açıyoruz. Bu da açılmış hali.
Berk. Nikelajlı folyo getir de altına nikelajlı folyo atalım. Görüyor.
Ama Opel'den sağlam olmuş bu ya.
Arkadaşlar farımızın zeminde kararmalar olduğu için nikelajlı folyo ile bunları kapattık. Şimdi angel uygulamamıza geçelim. Kopartacağım, bağlayacağım.
Eline dikkat et abi.
Öyle mi yapalım?
Hı hı. Şey daha kötü. Kararmalar olur. Ne gerek var?
Tamam. Peki şöyle bir şey var abi.
Şimdi gel Berk, hadi şunu tasarlamaya başlayalım.
Mesela şunun ikisi bir kumanda, ikisi bir kumanda mı yapacak yoksa bir kumanda hepsini çalıştıracak mı?
Bence çalış. Bunu yukarıya ne yapacağız ya? Gobeller. İyi.
Arada bir laf var, bilir misin?
Al hayırlı olsun.
Erkekte burun.
Namı diyar Oliver Kahn.
Herkes kendi angel'ını kendi koysun kardeşim.
Doğru. Konuştu büyük usta. Duydu.
Tamam mı?
Tamam.
Sal sal sal. Dur.
Tamam at.
Sal. Dur, ben destekleyeceğim elimle.
Ben görmüyorum.
Sal. Sal.
Etme.
Ulan Kaan'ın imzasına bak. Japon havada tutan adam. <laughs>
Sorma.
Aşk. Yok olsa.
Gel. Bu yana gel.
Oldu babacım.
Arkadaşlar Angel'larımızı yerleştirdik. Şimdi farımızı karartıp camını kapatacağız.
Sarı mı? Sarı değil oğlum.
Sarı sarı. Sen niye araba yaptığımızda işte. on lira ver yeter.
Beni çekme oğlum, kapat kapat. Arkadaşlar ilk farımızı yaptık. Şimdi ikincisine geçtik.
Ben bakmam var mı? Alamıyorum. Yarın bir yere bana. Yarın bakalım.
Vidala.
Güzel mi?
Biraz da
İyi mi?
biz niye bu kadar önde duruyor?
Öyle sana Gözümün bir şey gibi.
İyi mi?
Kocaman oldu.
İyi.
Muhabbetini ettik ya. Kocaman oldu.
Yavaş çat diye inmesin aşağı.
Şimdi bizim ay sana. Ya sen bir tane bir
Gel tamam gel gel. O vida. Dur.
Ben sana numarasını atıyorum.
Gel.
Emin. Yok ara sen vurma yanına.
Gel. Gel.
Niye? Ha.
Gel.
Bitti.
Tamam.
Oğlum oğlum travesti yollamıyor.
Ne istiyorsun? Şuna mı abi?
Hı hı. Uzun at uzun. Tamam.
Nereye lan?
Şöyle bir daha bir daha. Bir daha bir daha.
Çekil oradan. Ya da şuraya yanına kay. Gel uzaktan gel. Ver bana bunu, ben bir çekeyim.
Ah, angel. Şunu çıkmaz.
Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Beyni buraya koyduk. Açalım parkları. Parkların bu şekilde kumandası var. Böyle her renk yapabiliyoruz. Sabit renkleri yakabiliyoruz.